Vahap Munyar, fabrika boş kalmasın diye aldığımız makineler pandemide avantaj oldu. Zafer Kutanoğlu'nun bin dokuz yüz altmışlarda Diyarbakır'da araba lastiğinden çarık terlik yapan babası, bin dokuz yüz seksen birde büyük bir mağaza açmış, ticarete geçmişti. bin dokuz yüz doksan yedide endüstri mühendisliğinde eğitimi devam eden Zafer Kutanoğlu, babasının vefatı üzerine Diyarbakır'a döndü. Eğitimini yarım bırakıp kısa süre Diyarbakır'da ticarete odaklandı. Daha sonra İstanbul'a taşındı, eniştesi Kazım Aksu ile birlikte nonwoven kumaş ticaretiyle tekstil sektörüne adım attı. Birlikte iki bin iki yılında Aksal Tekstil'i kurdu, Hadımköy'deki fabrikada sentetik elyaftan iğnelenmiş ve desenlenmiş, dokunmamış kumaş üretimine girdi. iki bin sekiz yılında eniştesi Kazım Aksu ile birlikte yanlarına Servet Gerz'i de alarak iki yüz bin metrekarelik kapalı alan Aksan Kozmetik tesislerini kurdu. Bu tesisin ilk ürünü ıslak mendil oldu. Ortağı Servet Gerz'le ülkeleri paylaşarak ihracat için atağa geçti. Ağustos iki bin on birde, Libya'da Kaddafi rejiminin devrilip, kendisinin linç edildiği günlerde, ıslak mendil pazarlamaya çalıştığını fark etti, İhracat pazarlarında kendimize yer açmak için yılda elli ülke dolaşıyorduk. iki bin on beş yılında ıslak mendilin yanına yeni ürünler eklenmesi kararı alındı, makine siparişleri verildi. Eniştesi ve ortağı Kazım Aksu, ek yatırım için görüşünü ortaya koydu, iki üç bin metrekarelik yeni yer kiralayalım. Yeni makine hatlarını oraya kuralım. Zafer Kutanoğlu, sekiz bin metrekarelik yer kiraladı, makineleri de ona göre aldı, biz o makineleri kurup, yüz kişiyi işe aldık. on beş Temmuz hain darbe girişimi yaşandı. Ancak, hafta başında herkes işinin başına gidebildi. Biz de ek makine siparişleri verdik. Aksan Kozmetik, Ocak iki bin yirmide Hadımköy'de otuz bin metrekarelik yeni yerine taşındı. Ürünlerine sıvı kozmetikler ekledi. Zafer Kutanoğlu, hesap yaptı, makine yatırımımız yirmi milyon doları buldu. Öyle ki fabrika boş görünmesin diye fazla makine almıştık. Zafer Kutanoğlu ile geçen hafta buluşup sohbet ettik. Aksan Kozmetik'in kuruluşunda, krizi fırsata çevirmenin etken olduğunu bildirdi. Fabrika boş görünmesin diye fazladan aldığımız makineler, pandemi krizinde bizim için avantaja dönüştü. Pandemide üretimimiz patladı, üçe katlandı. Kasım iki bin on dokuza döndü, o günlerde antibakteriyel ürünleri Çin'e satma planımız vardı. Pandemi ile birlikte Türkiye dahil dünyanın her tarafında aranan ürünler haline geldi. iki bin sekiz yılını anımsadı, Aksan Kozmetik, iki bin sekizde İkitelli'de iki bin metrekarelik alanda kırk kişilik kadroyla, yıllık yirmi milyon paket ıslak mendil üretimiyle faaliyete başladı. Bugünkü büyüklükleri, verileri paylaştı. Bugün Hadımköy'de yüzde ellisi kadın dört yüz elli kişinin çalıştığı otuz bin metrekarelik entegre tesisimizde yılda yüz bin ton sıvı üretim, iki yüz yirmi milyon paket ıslak mendil, yetmiş beş milyon pet şişe ve yüz milyon adet P P kapak üretimi yapıyoruz.
Türkiye'de sıvı dolum kapasitesi en yüksek firmalardan biri olduklarını kaydetti. Entegre tesisimizde kulak çubuğu, plastik kapak, pet şişe, fitil pamuk gibi tamamlayıcı ürünler de üretiyoruz. Hem Türkiye'de, hem de dünyada birçok markanın tedarikçisiyiz. Bir ara ihracatlarının otuz beş milyon dolara kadar çıktığını vurguladı. Zamanla markalaşmayı öğrendik. İç pazarda Deep Fresh, Seven de Royal, Ultra Fresh ve Seven de Look markalarımızla kişisel bakım, bebek bakımı, ev bakımı ve kozmetik ürünlerinin üretimini gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi yılı başında iç piyasayla ilgili önemli bir işbirliği adımı attıklarını bildirdi. Koç grubuna bağlı Düzey Pazarlama ile işbirliği bizim için yeni bir dönem başlattı. Biz ürünlerimizi beş bin noktaya ulaştırabilirken Düzey ile elli bin noktaya ulaşır olduk. seksen bir ilimiz ve tüm ilçelerinin tamamına uzanabildik. Düzey için de iyi bir işbirliği oldu. İhracatta yüz ülkeye ulaştıklarının altını çizdi, ihracatımızı daha da artırmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli milyon lira olan ciromuzun bu yıl ikiye katlanacağını öngörüyoruz. iki bin sekizde, global kriz döneminde temelleri atılan Aksan Kozmetik'e özellikle pandemi krizi yaramış görünüyor. Mevcut toplam yatırımları elli milyon dolara ulaşan şirketin on on iki milyon dolarlık ek yatırıma başlaması, Aksan Kozmetik'te çıtanın daha da yükseleceğinin işaretlerini veriyor. Kilo başına ihracatı iki dolar, hayalinde global marka alımı var. Aksan Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Kutanoğlu'na kilo başına ihracat gelirini sorduk, yanıtladı, iki dolar dolayında seyrediyor. Geleceğe dönük hedeflerini merak ettik. Yıldız Holding Yönetim Kurulu üyesi, Pleiades Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ülker'le sohbetini aktardı. Murat Bey bana, planın ne? Firmayı büyütüp satmak mı? Diye sordu. Satmayı düşünmediğimi söyledim. Ardından Ülker'e verdiği yanıtın devamına geçti. Murat Bey'e, sizin Godiva'yı, McVities'i alarak yaptığınızı yapmak isterim dedim. Sonra bize döndü, hayalimde çok uzak olmayan bir gelecekte global bir markayı satın almak var. Dubai'deki gözlemi deodorant ile ıslak mendili buluşturdu. Aksan Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Kutanoğlu, cironun yüzde bir virgül beşini Ar Ge'ye ayırdıklarını belirtti. yirmi üç kişilik Ar Ge ekibimiz tüketici ihtiyaçlarını ön planda tutarak yeni ürünler geliştiriyor. Yılda en az üç yeni ürünü hayata geçirmemizi sağlıyorlar. Ardından Dubai'deki bir gözlemini aktardı. Dubai'de bir kadın bizim standtan aldığı ıslak mendillerle koltuk altını silmeye başladı. O anda aklıma takıldı, bu durumu Ar Ge merkezimize aktardım. Böylece deodorant ile ıslak mendili bir araya getiren ürün gelişti. Bunun için beş yüz bin dolarlık yatırım yaptıklarını bildirdi. Ozon tabakasıyla dost, vegan sertifikalı deodorant içeren ıslak mendili Dubai'deki gözlemle hayata geçirmiş olduk.